Moonstar T V'den merhabalar, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran gözaltındayken üç Temmuz iki bin on birde patlak veren şike skandalı dosyası on beş yıl sonra dün tekrar açıldı. Galatasaray'ın eski yönetici ve hukukçuları iki bin on bir şike davasının kumpasçısı olarak gözaltına alındı. Savcının delilleri bulması neredeyse on beş yıl sürdü. Operasyon tam da Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran'ın adliyede olduğu sırada yapıldı. Futbolda şike iddiasına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında dört önemli ismin gözaltına alındığını söyleyelim. Kim bunlar? Eski Türkiye Futbol Federasyon Başkan Vekili Lütfi Arıboğan, eski Federasyon Genel Sekreteri Ebru Köksal, Federasyonun eski baş hukuk müşaviri ve UEFA Disiplin Müfettişi İlhan Helvacı ve eski Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Ahmet Gülüm. Dört isim eski Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç'un şikayeti üzerine savcılıkta ifade verdi dün. Lütfi Arıboğan'ın Galatasaray'ın eski genel müdürü olduğunu, İlhan Helvacı ve Ebru Köksal'ın daha önce Galatasaray'da yöneticilik yaptıklarını da belirtelim. Bu üç isim iki bin on birdeki şike skandalı sürecinde Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetimindeydi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı konuya ilişkin yaptığı yazılı açıklamada iki bin on bir yılında yapılan futbolda şike soruşturmasına dikkat çekti. Fenerbahçe Spor Kulübü eski başkanı Aziz Yıldırım başta olmak üzere çok sayıda spor camiası mensubunu hedef alan soruşturma ve kovuşturmaların Gülen cemaati mensubu olduğu belirtilen bazı eski kamu görevlileri tarafından usulsüz şekilde yürütüldüğüne ilişkin iddialar kapsamında inceleme yapıldığını öne sürdü. Başsavcılığın iddiasına göre Arıboğan, Gülüm, Helvacı ve Köksal'ın on yıldır tutuklu olan gazeteci Mehmet Baransu ile irtibatlı olarak usulsüz işlemlere katıldıkları yönünde şüphe var. iki bin on beşte hapse atılmadan önce Türkiye'de muktedirlerin sayısız kirli çamaşırını ortaya döken, halktan gizlenen ne varsa ifşa eden gazeteci Baransu'nun şike skandalında federasyon yöneticileriyle, federasyon yetkilileriyle telefon görüşmeleri delil sayılıyor. Gözaltına alınan dört isme silahlı terör örgütüne yardım ve soruşturmanın gizliliğini ihlal suçlamaları yöneltiliyor. iki bin on birdeki şike davasına ilişkin Rasim Ozan Kütahyalı otuz bir Ağustos iki bin on üçte Sabah gazetesindeki köşe yazısında tarih Aziz Yıldırım'ı yaptığı şikenin üstünü örtmek için Fenerbahçe'yi istismar eden adam olarak anacak demişti.
Yine iki bin on bir sonrasında UEFA şike gerekçesiyle Fenerbahçe, Beşiktaş, Sivas ve Eskişehirspor'u Avrupa kupalarından men etmişti. Ali Koç şike operasyonu için düğmeye bastığı sırada Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran serbest bırakıldı. İstanbul'da yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında yirmi dört Aralık'ta ikinci kez gözaltına alınmıştı Saran. İfadesini verdikten sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Uyuşturucu madde temin etmek, uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmak ve uyuşturucu kullanmakla suçlanıyordu. Haftada iki gün karakolda imza verecek şimdi. Saadettin Saran gözaltındayken A K P'li Şamil Tayyar çok ciddi bir yargıda bulundu. yüzde yüz tutuklanacak, onun da Ela Rümeysa gibi itirafçı olması gerekir dedi. Saatler sonra Saran serbest bırakılınca Tayyar'dan yeni bir açıklama geldi. Bu karar Saran'ın değil Fenerbahçe'nin gücüdür, tebrik ederim ifadelerini kullandı Tayyar. Saran'ın uyuşturucu testi pozitif çıktıktan sonra ikinci kez gözaltı kararı veren başsavcılığın Saran'ı mahkemeye sevk ederken suçun vasfını değiştirdiğini belirtti. Gözaltı kararında Saran uyuşturucu temini, kullanımı ve kolaylaştırmakla mahkemeye sevk edilirken sadece uyuşturucu kullanmakla suçlandı. Haliyle tutuklama kararı çıkmadı değerlendirmesini yaptı. Mehmet Akif ve Rümeysa'nın da tutuksuz yargılanması gerektiğini bildirdi. Aksi halde kamu vicdanı hırpalanır, güçlünün korunduğu algısına yol açmamak gerekir diye de ekledi. Saran'a yönelik ilk gözaltı süreciyle Erdoğan yönetimi Fener'i silkeledi, taraftarın tepkisini ölçtü. Yüksek tonda bir dirençle karşılaşmayınca ikinci gözaltı geldi. Bu sefer tepkiler büyük olunca Saran'ı salmak zorunda kaldılar. Şamil Tayyar da bu nedenle ters köşeye yattı. Ankara'da iktidarın planının Fenerbahçe'yi kontrol edebilmek için Saran'ı demir parmaklıkların ardına yollamak olduğu konuşuluyor. Ali Koç'un on beş yıl önceki davayla ilgili hamlesinin arkasında da bu var. M H P'nin eskiden beri tam destek verdiği Ali Koç şimdi hem taraftarın hem de camianın desteğinin peşinde. Galatasaray cephesi de hareketli. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek futbolda devam eden bahis soruşturmasına ilişkin açıklama yaptı. Galatasaray'ın yasa dışı bahisle hiçbir ilgisinin olmadığını savundu. Kulübün bu tür iddialarla ilişkilendirilmesine tepki gösterdi. Geçmişte yaşanan yasa dışı bahis şirketiyle sponsorluk sürecine değindi. Bir haber sitesi üzerinden sponsorluk anlaşması yaptıklarını öne sürdü. Bu konuda Türkiye Futbol Federasyonu'na görüş sorduklarını aktardı. Federasyonun yapılabilir yanıtını verdiğini ifade etti. Özbek, ertesi gün federasyonun karar değiştirerek sitenin yasaklı olduğunu bildirdiğini söyledi. Federasyonun karar değişikliğinin ardından söz konusu sponsorluk anlaşmasından aynı gün çıkıldığını da anlattı. Bu süreçte Galatasaray'ın herhangi bir maddi kazanç sağlamadığını öne sürdü Özbek. Yasa dışı bahisle ilgili kamuoyunda yapılan yorumlarda Galatasaray'ın adının geçmesini eleştiriyor.
Kulüp bünyesinde bu işle ilişkili herhangi bir kişi bulunmadığını iddia ediyor Galatasaray Başkanı. Türkiye, ünlülere yönelik soruşturmalar, bahis operasyonları, uyuşturucu alemleri, grup etkinlikleri, şike skandalları, Ali Koç, Saadettin Saran, Ela Rümeysa, saç teli tırnağı ile yatıp kalkarken memleketin gerçek meseleleri A K P iktidarının sofrasına meze oluyor sadece. Asgari ücretin yirmi sekiz bin lira olması, Dünya Sefalet Endeksinde Türkiye'nin en sefil beşinci ülke olması kimsenin umrunda değil. Türkiye'de iki milyon çocuğun derin yoksulluk içinde yaşaması, aç olması, barınma sorunu çekmesi ve temel ihtiyaçlara erişememesi gözlerden kaçırılıyor. yedi milyon çocuğun yoksulluk sınırının altında yaşam mücadelesi verdiği gerçeği sorgulanmıyor artık. C H P'nin mitingleri bir ara ortalığı kasıp kavuruyordu. Şimdi etkisi de yok, unutuldu gitti. Bir tarafta ünlü isimlerin hayatlarıyla ilgili kazan kaynıyor. Diğer yanda asıl meseleler hiç konuşulmuyor. doksanların televole kültürüne kriminal bir güncelleme yaptı Erdoğan yönetimi. Bir süre bu kaos sürecek. Ortalık sakinleştikten sonra Erdoğan çıkıp yine meseleleri biz hallederiz diyecek. Bunun ilk sinyalini de iktidara yakın Cem Küçük veriyor. iki bin yirmi altı Temmuz'dan itibaren hükümetin emekli maaşlarına ciddi artışlar yapacağı yönünde duyum aldığını anlattı Küçük dün. Yazın bir yapacak, iki bin yirmi yedi başında bir yapacak diye ekledi. iki bin yirmi yedide erken seçime hazırlanan Erdoğan iki bin yirmi altının ikinci yarısından itibaren Türkiye'nin gerçek meselelerini halkın gündemine taşıyacak. Polis uyuşturucu operasyonu yapılan kütüphanede savcıyı yakaladı. Gazeteci Barış Terkoğlu uyuşturucu operasyonlarıyla gündeme gelen şu meşhur kütüphane adlı mekana daha önce de baskınlar yapıldığını anlattı. Mekana yapılan bir polis baskınında kimlik kontrolü sırasında bir savcıyla karşılaşıldığını öne sürdü. Terkoğlu iddiasını İçişleri Bakanlığı'ndaki kaynaklarına dayandırıyor. Savcı kimliğini göstermeyeceğini, kendisinin de aranmayacağını söylüyor. Nedeni sorulduğunda kimliğini gösteriyor. Bu iddianın hemen ardından gazeteci Terkoğlu gözaltına alındı. Sonra da hakim karşısına çıkarıldı. Terkoğlu yurt dışına çıkış yasağı konularak adli kontrol tedbiriyle serbest bırakıldı. Serbest bırakılmasının ardından bir açıklama yaptı Terkoğlu. Yaptığım haberi savundum, savcıyı da şahit olarak gösterdim. Hatta ifademin sonunda adli kontrol talep etmiyorum. Eğer haberimin yanlış olduğu düşünülüyorsa beni tutuklayın dedim ifadelerini kullandı. Haberi yaptıktan sonra tüm gece arandığını bildiriyor Terkoğlu. Bu haberin yapılması istenmiyor dendiğini aktarıyor.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, C H P ve Özgür Özel'in gündeme getirdiği mal varlığı iddialarına ilişkin suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor. Özel, hangi savcı maaşıyla kırk milyonluk ev alınır diye sormuştu. Gürlek evinin kırk milyon lira etmediğini, daha ucuz olduğunu belirtiyor. Yeni Şafak'ın aktardığına göre söz konusu konutun daha düşük bir bedelle alınıp satıldığı, güncel piyasa değerinin de iddia edilen rakamların altında olduğu öne sürülüyor haberde. C H P, Akın Gürlek'in sahip olduğu mal varlığının beyan edilen gelirleriyle açıklanamayacak ölçüde arttığını öne sürdü. Haksız mal edinme şüphesiyle yargıya başvurdu. on yedi Aralık iki bin yirmi beşte Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan dilekçede, tarihte manidar, Gürlek'in mal varlığı artışının kaynağının araştırılması istendi ve dört ayrı suçlama yöneltildi. Dilekçede söz konusu gelirlerin suçtan elde edilmiş olabileceğine dair kuvvetli şüphe bulunduğu iddia edildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da görevsizlik kararı vererek C H P'nin dilekçesini Hakimler Savcılar Kurulu'na gönderdi. Gençlerin Türk dünyasına ilişkin tarihsel, siyasal, kültürel ve jeopolitik farkındalıklarını artırmayı hedefleyen Türk Dünyası Akademisi ödül törenine gidelim şimdi. Memur Sen Genel Merkezi'nde düzenlendi tören. Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan burada ilginç bir konuşma yaptı. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı aydınlarının modernleşmeye dair yaklaşımının biçimsel olduğunu söyledi. Topraklarımız işgal edilmeden önce aydınlarımızın, entelektüel sınıflarımızın adeta kafalarının içi işgal edilmişti. Kıyafet itibariyle göreceğimiz gibi bu kıyafeti giydin diye teknolojide gelişmiyorsun, ilerlemiyorsun. Geldiğimiz noktada hamdolsun o aydın sınıf tasfiye oldu, oluyor. Ama yeni bir aydın sınıfımız henüz ortaya çıkmış değil ifadelerini kullandı. Toplumun saygı duyduğu, sözüne itibar ettiği ama aynı zamanda yerli ve milli olan yeni bir aydın sınıfının yükselmesine de çok ciddi ihtiyacımız var diye de ekledi Bilal Erdoğan. Konuşmasında güreşle futbolu da karşılaştırdı. Erdoğan bu karşılaştırmayı devam eden kara para operasyonlarıyla ilişkilendirdi. Batı'nın sporlarında şike, doping, bahis konuşuluyor. Öyle bir bahis ki yüzlerce milyar dolarlık. Dünyada yasa dışı bahiste bütün kara para suçun beslendiğini biliyoruz. Batı medeniyeti ilerlemeyi büyük oranda sömürgeciliğe borçlu. Büyük oranda kan, gözyaşı, ter üzerine inşa edilmiş bir medeniyet. Bunun da hayrını göremiyor tabii ki diye konuştu Bilal Erdoğan. A K P affı ile birlikte cezaevinden tahliyeler başladı. Dolandırıcılık, uyuşturucu ve hırsızlıktan hüküm giyen elli beş bin kişi serbest kalıyor. Resmi gazetede yayımlandı on birinci yargı paketi. Bu elli beş bine önümüzdeki dönemde altmış bin hükümlü daha eklenecek, sayı yüz on beş bine çıkacak.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç af düzenlemesinin temel amacını anlattı. Soruşturma ve kovuşturma süreçlerinde hükümlünün iradesi dışında ortaya çıkan gecikmelerin kişi aleyhine bir sonuca dönüşmesini engellemek istediklerini bildirdi. Temis araştırmanın son anketine göre genç kuşak seçmen A K P'den koptu. C H P iktidar partisine büyük fark attı. Bugün seçim olsa on sekiz yirmi dört yaş grubundaki seçmenin yüzde otuz üçü C H P'ye oy vereceğini söylüyor. Gençler arasında C H P'den sonra oranı en yüksek olan grup kararsızlar. Oran yüzde yirmi nokta dört. Gençlerin yüzde on ikisi oy tercihini belirtmek istemedi. Sadece yüzde on biri A K P'ye oy vereceğini söylüyor. yirmi beş otuz dört yaş grubunda C H P'nin oy oranı yüzde kırk dörtten fazla. Bu grupta da ikinci sırada kararsız seçmenler yer alıyor. Oran yüzde yirmi iki. A K P'nin bu yaş grubunda da oyu yüzde on bir. Üçüncü sıradalar. otuz beş kırk dört ile kırk beş elli dokuz yaş grubunda ilk sırayı A K P alıyor. altmış yaş üzeri seçmenlerde ilk tercih yine C H P. Bugün bir genel seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz sorusuna seçmenin, gençlerin değil genel seçmenin yüzde yirmi beşi C H P, yüzde yirmi ikisi A K P cevabını veriyor. yüzde sekiz DEM Parti, yüzde beş Zafer, yüzde dört nokta dört M H P, yüzde üç nokta dört İYİ Parti oy oranıyla karşılaşıyoruz. Kararsızlar dağıtıldığında ise C H P yüzde otuz üç oluyor, A K P yüzde yirmi dokuz, DEM Parti yüzde on bir, Zafer Partisi yüzde yedi oy oranına ulaşıyor. M H P yüzde altı ile baraj altında kalıyor. Halka göre ülkenin en önemli sorunuysa yüzde otuz sekiz ile geçim sıkıntısı, yüzde otuz iki pahalılık diyor. Sonra yüzde on üç ile yargı, hukuk ve adalet geliyor. Türkiye'deki hukuk sisteminin adil olmadığını düşünenlerin oranı da yüzde altmış. Tayyip Erdoğan televizyon ekranları için rol değişimi emri verdi. A K P'nin medya politikasında kapsamlı bir değişiklik hazırlığı var. Gazeteci İsmail Saymaz Erdoğan'ın talimatını kamuoyuna duyurdu. Erdoğan politikalarının savunulması artık ekranlara çıkan iktidar yanlısı gazeteciler üzerinden değil, doğrudan A K P milletvekilleri ve parti yöneticileri aracılığıyla yapılacak. Değişiklik meclisteki bütçe görüşmelerinin tamamlanmasının ardından hayata geçirilecek. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, anayasanın ilk dört maddesinin kendileri için tartışmaya kapalı olduğunu açıkladı. Hiçbir parti veya kişi mevcut anayasal düzenin meşruiyetini tartışmalı hale getirerek ülkenin temel hukuki çerçevesinin yeniden müzakere edilmesini öneremez. Bu tip önermeler tarafımızdan dinlenmeye değer bulunmaz ifadelerini kullandı. İlk dört maddenin kırmızı çizgi olduğunun altını çizdi.
M H P ve A K P'nin yeni çözüm sürecindeki müttefiki DEM Parti ise kırmızı çizgilere karşı, M H P'ye itirazı var DEM'in. Parti sözcüsü Ayşegül Doğan, M H P'li Yıldız'ın ilk dört madde kırmızı çizgimizdir açıklamasına kırmızı çizgiler yerine gelin barış hukukunu ortaya koyalım sözleriyle yanıt verdi. Partisinin komisyonun raporuna getirilen eleştirilere karşı çıktı. Ayrılıkçı bir rapor olmadığını anlattı. Biz bir arada yaşamanın nasıl mümkün olabileceğine ilişkin sorulara en gerçekçi yanıt veren siyasi partiyiz dedi. Bu konuda en tutarlı siyasi partinin DEM olduğunu savundu. Bu arada DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ana dilde ibadet hakkı istedi. Kürtler kamusal alanda Kürtçe Kur'an okuyabilmeli, Kürtçe vaaz verebilmeli, ölüye saygı gösterilmeli ama ne yazık ki mevcut olan siyasal İslam'la bezenmiş bu devlet anlayışı bunu yapmıyor dedi. Hatimoğulları'nın konuştuğu Mezopotamya İslami Araştırmalar Federasyonu birinci Olağan Kongresi'nde P K K lideri Abdullah Öcalan'ın gönderdiği mesaj da okundu. Öcalan, İslam'ın özgürlüğün, adaletin ve eşitliğin dini olduğunu belirtti. Demokratik İslam'ın Medine vesikasının ruhuna dönmek olduğunu anlattı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.